Evet, yarasalar. Milyonlarca.
Önümüze uçuyorlar. Mara su dolu. Ay yarasa dolu mağaraya girdik arkadaşlar.
Yerler hep gübreleri.
Evet. Şunlar. Böyle.
Aşağıya doğru tonlarca gübre var.
Ama mağaranın çökme riski var çünkü arkadaşlar çökmüş. Şöyle gösterelim. Şu an tepedeyiz. Burası çökük. Şurası yol olan kısım.
Oralar da bu arada çökmüş. Sadece alttan ufak bir delik tarzı var.
Aynen şu an
Oradan girmeyi düşünüyoruz. Ama ne olacak ne bitecek onu bilmiyoruz tabii ki de.
Sizlerle paylaşacağız.
takipte kalın. Yarasalara bak abi ya.
Evet.
Hadi dalgalanmayın hadi. Burak. Burak.
Ha.
Hadi gezelim.
Hadi gidelim. Hadi yolumuz açık olsun beyler.